Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. Google'ın Sevgililer Günü özel bir oyun falan bir şey yapmış. Hemen o. Bakın gördüğünüz gibi. Durun fırçayla göstereyim. Bura. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra oraya basın. Onda bakın şuraya girdiniz. Bakın şu an açılması gerekiyor. Ben denedim. Çok güzel. İlk başta arkadaşlar size bir şey izliyor, sonra şey yapıyor. Bakın. Bakın burası böyle. Bir de bunu yapacağız. Arkadaşlar sanki eğlence gibi. Böyle ilk başta indirelim. Ondan sonra bakın bunlar bittiğinde Sevgililer Günü şeyi çıkacak arkadaşlar. Sevgililer Günü kutlu olsun yazdı orada arkadaşlar. Bakın buraya bastığınızda hep kalpler uçuyor. Arkadaşlar kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Böyle bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız, Google'ın mesela değişik bir şeyler gelirse onu göstermemi istiyorsanız kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.